Her insanın bir anahtarı, isminin anahtarı var.
Hı. Bu anahtarlar gizli arkadaşlar. Yani gizlenmesinin sebebi ne? Allahu Teala insanların evet bir takım bazı anahtarları isimlerine gizlemiş. Anahtarlar neyleri açar?
Kapıları, kilitleri.
Kilitleri açar. İsminizin anahtarını Kur'an-ı Kerim'de arayın buyurdular.
Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Sevgili kıymetli İsmail Ernur Yılmaz hocamla videomuzun ikinci bölümünde karşınızdayız.
Estağfurullah.
İlk bölümde Vatikan'ı konuştuk. Papa olası seçimleri konuştuk. Gerçekten de çok keyifli bir video oldu. Çok benim adıma da çok güzel bilgilendiğim yani bir video oldu. Çünkü Vatikan'ı çok araştıran biri olarak metafizik istihbaratını da getireceklerine ihtiyacımız vardı.
Estağfurullah.
Onları da almış olduk diyelim hep beraber ve videomuzun ikinci bölümüne geçeceğiz ama bir duyurumuz var herhalde.
Evet, inşallah bu cumartesi günü 3 Mayıs tarihinde Tarih Eyüp ilçemizde Eyüp Sultan Hazretleri'nin ziyaret edeceğiz. Manevi Tur ve Gezi ekibi olarak da katılımcımızla beraber hem Eyüp Sultan Hazretleri'ni ve o günleri metafizik istihbarata soracağız. Aynı zamanda bölgenin etrafı arkadaşlar çok tarihi ve gizemli olaylarla dolu ve yerlerle dolu, mekanlarla dolu.
Metafizik olarak da.
Hem tarih hem metafiziksel olarak da İnşallah onları incelemeye çalışacağız. Oradan bilgi alıp katılımcılara aktarmaya çalışacağız. Kontenjan az kalmış, sınırlıymış. Katılmak isteyen arkadaşlarımız inşallah Manevi Tur'la iletişime geçsinler. Havada güzel olacakmış sanıyorum. İnşallah gerek Zeki hocamızın katkıları, gerek Koray hocamızın katkıları, neyse mübarekten getirdiği bilgilerle tarih ve sırlarla dolu bir gezi olacak.
Eyvallah. Evet, benim merak ettiğim yerler var hocam. Özellikle Dilek Kuyusu var orada. Çok enteresan bir kuyu var.
İnşallah.
Şimdi hikayesini anlatmayalım ama bir de kanlı ağaç. O kanlı ağaç olayı da çok enteresan. Culus yolunda da ayrıca kimler kimler, hangi ne padişahlar o Culus yolundan geçti hocam. Onu da ayrıca metafiziksel olarak sana soracağımız yerler olacak. Bir tarihçi olarak bizim de merak ettiğimiz yerler var. 3 Mayıs Cumartesi günü hocamın dediği gibi herkesi bekliyoruz. Kontenjan sınırlı sayıda. Mutlaka afiş gelmiştir biz konuşurken. İlgili numarayı arayarak veya mesaj atarak randevunuzu, rezervasyonunuzu yaptırın. Cumartesi günü hep birlikte unutulmaz bir gezi. Eyüp Sultan'a ilk defa yapacağız hocam.
İnşallah.
Bugüne kadar niye yapmadık <laughs> bilmiyorum.
Bir önceki gezimizde Süleymaniye Camii'ni yapmıştık ve Ahi Çelebi Camisi'nde.
Çok keyifli.
O da ilk defa olmuş ve çok dolu dolu geçmişti.
Hocam katılanlar varsa bizi izleyen yazsınlar. Süleymaniye ve Ahi Çelebi Camii'nin gezisine katılanlar varsa lütfen yorumlarda yazın. Yorumlarda nasıl geçtiğine dair çok memnun kalmışlardı. Ben de çok memnun kaldım. Çok güzeldi hocam.
Şimdi ne de hep diyoruz ya, katılımcıların Şahsına göre geliyor, nevine göre geliyor bilgiler.
Evet.
Yani eğer katılımcınız askerse askeri bilgiler geliyor.
Yere batan sarnıcında onu gördük.
Tıpçılar çoksa tıbbi <laughs> şifai bilgiler geliyor.
Evet.
Eğitimci varsa yine bilgi geliyor.
Güzel olur.
Değişik bir turlar oluyor. Yani bu turların da mimarı Sayın Koray Hocam'dır.
Estağfurullah. Estağfurullah hocam, ne demek?
Hakikaten mesela biz bu turları yaparken hani böyle bir şey,
Zeki özellikle. Zeki bize hocam boyut açtı.
tabii o ayrı bir dünyaya soktu bizi.
Evet.
Ancak mesela biz bu turları yaparken böyle bir şey olacağını bilmiyorduk arkadaşlar. Yani katılımcılara göre bilgi geleceğini ve nasıl bilgilerin geleceğini bilmiyorduk. Çok tarihi olaylar yaşadık. Özellikle Büyükada'da.
Büyük o.
Unutulmaz bir <laughs> geziydi.
Bak. Şimdi gezi şeyine giriyorsun hocam. Benim birinci sırada biliyorsun hep Büyükada. Biz çok yer gezdik seninle hocam. Ayasofya'sından, Yere Batan Sarnıcı'na, Kariye Camii'nden birçok yere, şimdi aklıma hani geliyor. Birçok yere gittik. Ankara Hacı Bayram Veli Hazretleri'ne kadar gittik.
O da ayrı bir Asya'da yaptığımız gezi.
Evet. Hazreti Yuşa müthişti.
O da.
Hazreti Yuşa gitti. Ama Büyükada gezisi bir başkaydı hocam. <laughs> Çok ilginç şeyler geldi.
Yani orada çok yani şu vardı, Rahmani çok az, rahmaniyet azdı ama çok mücadele verdik orada.
Hayatımızda yaşamadığımız şeyleri yaşadık orada ya. Evet. Çok.
Mübarekler çok mücadele verdiler. Çok manevi itiş kakış oldu. Ama çok değerli bilgiler geldi.
Çok katılanlar varsa ona da yazsınlar yoruma. Evet hocam, şimdi konumuza geçelim.
Peki.
Bir de bizi böyle eleştirenler oluyor arkadaşlar. Yani kendi duyurumuzda yapamayacak mıyız ya? Hani diyor bir an önce videoya geçin. Biri orada yorumda yazıyor. Video işte atıyorum 3 dakikadan sonra başlıyor falan. Ayıp ya.
Ya yolumuz sohbet diyor arkadaşlar.
Arkadaşlar yani izleyin yani burada biz bir sohbet. Yani bu duyurumuzu da yapalım yani. Gidip başka yerde mi yapacağız? Kendi kanalımızda yapacağız ya. Değil mi? Allah razı olsun Taha kardeşimiz bu konuda Politalk'ta.
Allah razı olsun. Hı hı.
Evet hocam şimdi değişik bir konu. Ben de merak ettim.
Evet.
İlginç. Her insanın bir anahtarı, isminin anahtarı var.
Hı hı.
Şimdi isimlerin anahtarları var ama bu ismin anahtarı farklı olabiliyor her insanda.
Hı hı.
Metafizik istihbarat her insanın isminin anahtarının farklı olması ve bu anlamda isim anahtarlarıyla alakalı bize neler söyler? Çünkü ben de merak ediyorum. Belki bizim bir torpil olur da onun da bir şeyini yaparız.
Estağfurullah.
Hatta burada oturan abilerimizin de. Evet bak istiyor İbrahim abimiz, Keyhan abimiz.
Yalnız şunu söylüyorlar arkadaşlar.
Evet.
Yani bu da estağfurullah size tenzih ederim de birebir diyorlar bu anahtar, bunlar sır bilgiler olduğu için diyorlar hani senden bunu talep edenlere iyi sana bizden talep etme dediler.
Evet. He.
Biz sadece burada bir yol gösterme yapıyoruz.
He. Bizim sırrımızı da açığa çıkarmayalım.
Hayır şimdi şöyle bir şey var. Bu anahtarlar gizli arkadaşlar. Yani gizlenmesinin sebebi ne? Hani Kehf Suresi anlatılır ya, Hızır Aleyhisselam'la Musa Aleyhisselam'ın bir seferleri vardı. Musa Aleyhisselam diyordu. Ben ne yaparsam yapayım müdahale etmeyeceksin.
Ne yaparsan bana müdahale etme.
Bu çeşitli olaylar oluyor, izleyicimiz biliyor. Kur'an'da anlatılıyor. Bir yerde de kimse aç kalıyor, yemek vermiyor kimse.
Kur'an'da geçiyor mu kıssa hocam? Ha.
Tabii kısa geçiyor. Sonra bakıyor bir evin yakınından geçerken duvara eğrilmiş ve yıkılmak üzere. Bu sefer Hızır Aleyhisselam geliyor, eliyle duvarı düzeltince tabii İsmi Azam kuvveti var. Duvar sapasağlam bir şekilde, yani sağlamlaştırıyor duvar aslında. Bir el marifetiyle. Normalde elle olmaz bu. Hani örmen lazım, desteklemen lazım. Bir el marifetiyle duvarı düzeltiyor.
Musa Aleyhisselam yine dayanamıyor, diyor ki ya diyor madem böyle bir marifetin var. Hani bari şu iş için bir şey alsaydık diyor, bir ekmek falan alsaydık, hani karnımızı doyursaydık babında.
Evet.
O zaten artık bardağı taşıran son damla oluyor. Sonra işte Musa Aleyhisselam'ın takat getiremediği, anlamlandıramadığı olayları niçin yaptığını anlatırken onun için diyor ki bak diyor, bu evde yetimler yaşıyor diyor. Ve bunların ailesi diyor onlara diyor bir hazine bırakmışlardı. Hazine o yıkılacak olan duvarın altındaydı. Ama çocuklar daha küçükler. O hazineyi komşular ellerine alırlardı. O yüzden o duvarın bugün yıkılmaması lazımdı. O yüzden <clears throat> düzelttim diyor. Yani yoksa bir karşılık emek için değil diyor. Şimdi diyorlar ki işte Allahu Teala insanların evet bir takım bazı anahtarları isimlerine gizlemiş. O yüzden isim önemli arkadaşlar. Çocuklarımıza isim verirken ve mübarekler şunu söylerler.
Takarken, şey yaparken, verirken.
Ha, tabii ki bu hani haşa ayet değil, hadis değil, şey tavsiye sadece. Çocuklarınıza veya iş yerine isim koyarken içinde F harfi bulunmasın diyorlar. Çünkü F harfi azap harfidir.
Azap harfi.
Fatiha suresinde ayetin içinde yoktur diyorlar.
F harfi.
F harfi.
Yani içinde F harfi bulunmasın. Baş harfi, maş harfi, son harfi önemli değil. İsmin içinde F harfi bulunmasın değil mi?
Yani F harfi olmasa daha iyi diyorlar. Tabii olursa günah mı?
Daha iyi.
Değil.
Değil.
Haşa.
Olmasa daha iyi.
Ha, olmasa ya biz mübarekler tavsiye ediyorlar. Olmasa daha iyi diyorlar. Ve bakın çok şeylerle karşılaştım. Tabii hepsi için değil ama böyle danışanlar oluyordu. Bebeklerde Eymen diye çok bebek.
Evet ya çok bayağı değil mi?
Eymen.
Koyulmaya başlandı yani.
Tabii her Eymen şey olacak değil ama kız bebeklerde de Asel. Mesela çok fazla şekilde sıkıntıyla karşılaşmış insanlar.
Bir anlam var mı acaba ya Asel'in?
Yani işte bak değil mi? İsmin etkisi oluyor.
İsim koyarken de anlamlı bir şeyler koymak lazım.
Hı. Bakın
Evet.
eskiden bir adet vardı. İsmi büyüklerden istemek.
Ha.
Hani çünkü neden? Ömrü bereketle geçmiş bir insanın yavrumuza bir isim lütfetmesi, hani isim babalığı yapması o bereketin o yavruya aktarılmasıymış. Yani çünkü bir de büyükler bazı şeyleri bilirler. Hani çünkü hayat önlerinde bir tecrübe vardır. Mesela ben ne diyorum? Birçok bebek gördüm sıkıntıya uğramış ama nedense çoğunun ismi Eymen'di, çoğunun ismi Asel'di. Bunun gibi. Yani
Şimdi hocam sana çok sorun olacak. Ben sana söyleyeyim isimlerine koyalım diye.
yok yok estağfurullah.
<laughs> Sen şimdi <laughs>
Bakın kendi büyüklerinden danışsınlar.
Kendi aile büyüklerinden.
Aile büyükleri veya
Tanıdıkları, güvendikleri,
şeyine Allah katındaki yerine güvendikleri, dualı, edepli insanlara, gün görmüş insanlara ki mesela şudur.
ağzı dualı.
Hani daha önce de videomuzda söylemiştik. Bir insanın Allah dostu olduğunu anlama yolu neydi?
Evet, soralım burada izleyenlere.
Şöyle.
Allah'a ayırdığı vakit diyorlar hocam.
Ulema demiş ki bir insanın Allah adamı olduğunu veya Allah'a yakın olduğunu anlamanın yolu suratına baktığınız zaman size Allah'ı hatırlatmasıdır diyor.
He, evet.
Yani ayna gibi bir nevi, haşa yanlış anlaşılmasın burada. Yani bir insan yüzüne baktığın zaman, mesela ben çocukluğumdan beri camilerde bu aksakallı dedeler olurdu ya, bembeyaz yüzlü olurlardı.
Ya, evet.
Ne zaman onları görsem kalbimde böyle bir Allah, lafzayı celale böyle bir şey olurdu.
Evet.
Kıpırdanırdı. İsim takarken hani buna dikkat etsinler. He, şudur. Bakınız. Peki bu anahtarlar neyleri açar?
Kapıları.
Kilitleri açar.
Kilitleri.
Demek ki hayatta bazı şeyler, <laughs> evet.
Böyle mi hocam? Kilitledim mi?
Mübareklerin sevdiği eski anahtarlardan.
Bu açılmıyor mu ya? Kilitledim mi?
Hı. Anahtar çıkıyor mu hocam?
Çıkarmaya çalışıyorum hocam şu an.
Bismillah. Hı hı.
<laughs> Kırdık komple.
Ah, çıktı.
Heh, burada hocam.
Evet, bayağı tarihi bir anahtar.
Bunu koyalım.
Allah sahipleri bereketli kılsın inşallah.
Allah. <laughs> Evet.
Güzel. Hala bereketi varmış üzerinde. Hı hı, var.
Var değil mi hocam?
Eskinin yaptığı her şeyde bir bereket var.
Maşallah.
<laughs> Madenden midir veya emekten midir? Şimdi tabii şu an makineler yapıyor.
Eskiler.
Eskiden el emeği vardı.
El emeği vardı. El emeği göz nuru.
Mesela bakınız şudur. Dünya imtihan yeridir. Ve ulaşmamız gereken tabii Allah'a kulluğumuzu ispatlamamız için bir takım nimetlere kavuşmamız gerekir. Ancak bu nimetleri de hak ettiğimiz zaman kavuşabiliriz. Kimi kötü olan da hak edebilir. İmtihandır, kendi defteridir, öyle de olabilir. Ama kimisi de salih bir şekilde buna sahip olmak ister. Ama kimininki yolu uzun sürer, kimininki kısa sürer. Ve işte anahtarlar burada devreye girer. Ve mübarekler diyorlar ki kendi isminizin anahtarını arıyorsanız, bakın rica ediyorum bize de sormayın, mübareklere de sormayın, bana sormayın. Hani direkt yardım edemeyeceklerini söylediler. Ancak yol gösteriyorlar. İsminizin anahtarını Kur'an-ı Kerim'de arayın buyurdular. Ve dediler ki bakın hayat kitabınız herkesin, hatta ruhun kitabı videomuz vardı hocamla.
Hı hı.
Destur.
Allahu Ekber.
Hayat kitabında sayfeler vardır. En önemlisi arkadaşlar o sayfeleri açabilmektir. Bak şimdi ilk defa duydum ha. Bak ben de kendimle ilgili ilk defa duyduğum bir şeyi söyledim ve çok kendi adıma taaccüp ettim. Diyor ki senin diyor 619 tane anahtarın var. Daha bu yaşıma kadar sadece 19'unu kullanabilmişim. Demek açmam gereken 600 kapı daha var.
19 da sırlı bir sayı hocam.
He. İnşallah bu da bir anahtar olmuş olsun. Ha, bundan sonrası açılsın inşallah.
19'da. Biz Kur'an'da nasıl arayacağız hocam onu?
He, diyor ki bakın Kur'an'da hatta bu hadis de olabilir, tam aklımda değil. Kim ki geçmişin ve geleceğin ilimlerini görmek istiyorsa Kur'an-ı Kerim'e baksın. Bakın sadece Bakara suresinde 1000 emir, 1000 yasak, 1000 kıssa varmış okumasını, görmesini bilenlere.
Tamam.
Biz orada mı arayacağız hocam?
Bakın Kur'an'da arayın diyorlar ve Kur'an'da anlatılan her kıssalar içerisinde her zaman insanların yeri vardır diyorlar. Biraz şey yapıyorlar, sıkıyorlar. Tam detaya giremiyorum. Kur'an-ı Kerim'i çok okusunlar diyorlar. Tamam mı?
O nerede çıkacağı belli olmaz yani değil mi? Hangi ayet?
O sizi bulur diyor.
He.
Bak kendin arama, oku.
Mesela ben de Maun suresinde çıktı.
Bak işte.
Örnek veriyorum. Maun suresinde bir şey hissettim. Öyle hissedeceğim değil mi yani yapacağım?
Bak şimdi.
Bilme, yani şey yapmak için.
Kur'an'ın ruhu var. Ruhu min emri Rabbi. Kur'an'ı oku. O seni bulacak diyor. Sen arama diyor. Kendini Kur'an'da tanıt diyor. Kur'an'da yerin seni arasın bulsun diyor. Anahtarı o zaman bulacaksın diyor. Biraz bu ağır bastı ya.
Evet. Biraz buna başlayalım hocam.
Bak son olarak şunu söyleyeceğim.
Daha önce okuduk da böyle okumamıştık.
Şöyle hocam müsaade isteyeceğim.
Hı hı.
Bak şunu örneği veriyorlar. İnşallah o da aramızdadır. Hazreti İsa aleyhisselam diyorlar. Hastaları iyileştirirdi Allah'ın mucizesiyle. Körleri görür hale getirebilirdi Allah'ın mucizesiyle. Ve dahi ölüleri kabrinden kaldırırdı Allah'ın mucizesiyle. Ama o bile diyorlardı ki hanesinden çıkmadan önce evradını okur çıkardı diyorlar. Yani sabah kalkıp da selamünaleyküm ben geldim gel iyileştireyim yapmıyordu diyorlar. Tamam. Ben burada müsaade istiyorum. Biraz çok ağırlık çöktü.
Evet, biz şey yapalım.
Konu
Burada konu biraz ağır bir konu herhalde hocam. İlk defa girdik böyle bir konuya. Ama en azından
Kur'an'ı okuyun, aramayın, o sizi bulsun.
evet, onu söyleyeyim.
Anahtarınız sizi bulsun.
Evet. Kur'an'ı okuyun arkadaşlar. Güzel bir şekilde hocamın da söylediği gibi. Hocam diyor zaten o sizi bulacak diyor. Dolayısıyla o şekilde yapalım. Videoyu burada bitiriyoruz. Güzel de bir bilgi geldi. Ağır bir bilgi geldi. Farkındayım. İnşallah bundan en iyi şekilde herkes nasiplenir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.